S S K ve Bağkur emeklilerimizin <clears throat> emekli aylıklarındaki artışı Ocak ayı itibarıyla yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşe yükseltiyoruz.
Şimdi netleştirmek adına soruyorum Sayın Bakanım. Şimdi normalde S S K ve Bağkur e, emeklilerinin aldığı oranla e, memur emeklilerinin aldığı oran aynı değildi.
Değildi, doğru.
Eşitlenmiş vaziyette mi şu anda zam oranı?
Eşitlenmiş oldu ve bu noktada da aslında böylece tüm emeklilerimizin aynı oranda artış almasını sağlamış olduk. Aslında bir başka ifadeyle hiçbir ayrım yapmaksızın tüm emeklilerimize Ocak iki bin yirmi dört itibariyle ilk altı ay için emekli maaşlarında aynı oranda artış sağlıyoruz. Bu çok önemli bir karardı. E, tüm emeklilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Ayrıca bildiğiniz gibi her yılın Ocak ve Temmuz aylarında emeklilerimizin e, aylıkları artmakta. Temmuz ayında da memurlar için toplu sözleşmenin S S K ve Bağkur içinde de mevzuat çerçevesinde emekli aylıkları artacak. Teklifimiz şu an genel kurulda kabul edilip resmi gazetede yayınlandıktan sonra oluşan aylık farkları yaklaşık bir hafta içerisinde, bunu da paylaşmak isterim size, emeklilerimizin hesabına yatmış olacak inşallah. Bu rakam emeklilerimiz için de hayırlı uğurlu olsun. Ee, imkanlarımız olduğu sürece yine emeklilerimizi asla enflasyona ezdirmemeye gayret ediyoruz. Emeklilerimizi ekonomik ve sosyal olarak desteklemeye ve güçlendirmeye gayret ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde e, bu çerçevede Allah bizi utandırmasın diyorum. Teşekkür ederim.
Ki aslında emekliler açısından gerçekten özellikle S S K ve Bağkur emeklileri açısından <clears throat> büyük bir müjde oldu bu. iki bin yirmi dört yılda Emekliler Yılı olarak açıklanmıştı evet. Sayın Cumhurbaşkanı tarafından.
Teşekkür ederim.
Neler olacak bu noktada diyecektim ama bir işaret geldi bile aslında, biraz önce açıkladınız.
Aslında e, Sayın Cumhurbaşkanımız en son kabine toplantısında e, iki bin yirmi dört yılının Emekliler Yılı olarak kutlanmasına, hatta Türkiye'nin Emektarları Projesi başlığıyla da kutlanmasına e, karar verdi. Ben e, şükranlarımı arz ediyorum Sayın Cumhurbaşkanımıza. Çünkü emeklilerimiz, e, büyüklerimiz yirmi iki yıldır neredeyse Sayın Cumhurbaşkanımızın ve hükümetlerimizin icraatlarına, eylemlerine, politikalarına en fazla destek veren gruplar arasında yer almaktaydı. Biz de hani düşündük, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı olarak emeklilerimizin on altı milyona yakın emeklilerimizin bu kadar desteği varken biz de emeklilerimizin için ne yapabiliriz diye düşündük. Bu yıl içerisinde emeklilerimizle ilgili olarak e, gerçekten çok farklı projelerimiz olacaktır. iki bin yirmi dört Emekliler Yılı'nın ilk somut ekonomik çıktısı da aslında biraz önce ifade ettiğimiz emekli aylıklarında yapılan iyileştirmeler oldu. Ama biz bunlarla da yetinmiyoruz. Yani şunu da ifade etmek isterim ki AK Parti iktidarları döneminde emeklilerimiz hiçbir zaman unutulmadı Ahmet Bey. Hiçbir zaman ihmal edilmedi.
Hep desteklendi. Sayın Cumhurbaşkanımız emeklilerimizi ve kıymetlerimizi özellikle muhalefet ve başka gruplar gibi sadece seçim dönemlerinde hatırlamadı. Bakın çok önemli bu. Her zaman emeklilerimizi, büyüklerimizi başımızın tacı olarak gördü. Biz de bunu ifade etmek için onları biraz e, özel kılmaya gayret ettik. Ve iki bin yirmi dört yılını Emekliler Yılı olarak e, kutlamaya karar verdik. Şimdi e, biz e, bu başlangıçtan sonra tüm ekiplerimizle birlikte özellikle emeklilerimizin ekonomik, sosyal refahlarına yönelik ne yapabiliriz? Bunun yanında çalışma hayatı ve kuşaklar arası dayanışma. Çünkü dikkat ederseniz emekliler belli bir dönem çalışma hayatında olup artık yaşlılık dönemiyle birlikte belli bir yaşam evresini tamamlamış olan kişiler. Bizler de o sürece doğru gidiyoruz. Burada deneyimlerini paylaşılması noktasında da emekliler için buluşma noktaları, platformları gerçekleştireceğiz. Meslek seçme noktasında olan gençlerimizi bir araya getireceğiz, kıdemlerimizi, emeklilerimizi. Bu sadece biri. Bunun yanında e, bilimsel faaliyetlerimiz olacak. E, biliyorsunuz tazelenme üniversitelerinde altmış yaş üstüydü. Biz, biz bu yaş aralığını elli bir altmış yaşa çekerek özellikle emeklilerimizin üniversitelere giderek üniversitelerde gençlerle bir arada olması o kadar önemli ki Ahmet Bey. Adeta, adeta taze bir kan gibi geliyor gençlerin bu e, iletişimi bence. Ben de üniversite hocası olduğum için biliyorum, gençlerle çalışmanın ayrı bir e, boyutu var. Bazı ekonomik anlamda, sosyal boyutta bazı katkılarımız, ayrıcalıklarımız olacak, özel uygulamalarımız olacak. Emeklilerle ilgili bir çalışma gerçekleştiriyoruz bakanlığımızda. Tüm bu süreçlerde dediğim gibi e, bizim hedefimiz emeklilerimizin refahını artırmak olacaktır. Sadece ekonomik refah değil, ekonomik refah önemli. Bunu da Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bir noktaya getirdik binlerce şükür. Şimdi sosyal alanda ve diğer alanlarda emeklilerimize biz nasıl destek verebiliriz? Ama özetle başarılı ve sağlıklı yaşlanma sürecini emeklilerimiz için uygulayacağız.